Çocuklarda kronik ishal özellikle ayrıntılı bir öyküyle başlıyor. Öykü, fizik muayene, laboratuvar ve girişimsel tetkikler. Gerek görürsek yapılan tetkiklerdir. Öyküde öncelikle sormamız gereken, ülkemizde neredeyse 100 kişiden 25'i akrabasıyla evlendiği için akraba evliliği var mı? Akraba evliliğiyle giden ishal nedenleri var. Onları mutlaka araştırmak gereklidir. Yine beslenme öyküsünü ayrıntılı bir şekilde sorulması gerekli. Beslenme öyküsünden sonra fizik muayenede tamamen sistematik bir muayene yapmamız gerekir. Baş boyun muayenesinden tutun ekstremitelere kadar solukluğu var mı? Yine çomak parmak var mı? Karaciğer dalağı büyük mü? Asidi var mı? Gibi birçok sistemik muayeneye bakmamız gerek. Yine kronik ishalle gelen bir hastada mutlaka rektal muayene yapılmalı, atlanmamalıdır. Özellikle inflamatuar bağırsak hastalığı düşündüğümüz çocuklarda yırtık, çatlak, yara en çok atlanan durumlar. Bunlar da tanıya çok yaklaştırır. Yine laboratuvarda da öncelikle ishal ile gelen hastanın gaytasını görmemiz gerekli. Gaytayı görerek nasıl rengi, kokusu, yağ içeriği mutlaka görülmelidir. Ardından gaytanın pH'sı, redüktan madde, yine parazit araştırmamız gerekiyorsa parazit, onlara bakmamız gereklidir. Anemisi var mı? Sedim, SRP dediğimiz ayrıntılı laboratuvar tetkiklerini hastaya göre seçmemiz gereklidir. Çünkü her hasta bizim için özel ve ayrı olduğu için her hastaya göre ayrı tetkikler istenmelidir. Halen tanı koyamadıysak girişimsel tetkiklere, üst endoskopi, alt endoskopiye başvurabiliriz.